Merhaba arkadaşlar, bu derste e, C S S'te perspektif yapacağız. Yani üç D görünüm, e, görünümlere geçeceğiz. Bu derste özellikle transition ve perspektif, e, perspektif ve transform özelliğine göre bir galeri yapacağız. Galeri derken sadece bir efekt yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir div oluşturuyorum. Bakın div, divin I D'si benim resimler olsun arkadaşlar. Resimler olsun. Ve div'i kapatıyorum bu şekilde. C S S kısmına geleceğiz. Buraya biz ne yapalım burada? Style kısmına arkadaşlar. Buraya ne yapalım? Style kısmına geldik. Şurada ben ne dedim? Resimler dedim. Buradan özelliklerini tanımlayacağız arkadaşlar. Divimizin özelliğini. Ben bırak background olarak arkadaşlar <clears throat> renk olarak hafif şöyle bir renk vereceğim arkadaşlar. O böyle iyi. Bir de border olarak border ne olsun? Bir renk border diye bir renk verelim. Border olarak şöyle açık bir renk olsun. O da solid olsun. Ve arkadaşlar kaç piksellik olsun? iki piksellik olsun. Ben üstten, üstten yüz elli piksel diyorum arkadaşlar. Üstten yüz elli piksel diyorum. Ve sağdan soldan da ortalamasını istiyorum. Şu şekilde kaydettik. Şimdi iletişim nokta P H P'ye geleceğiz. Bir dakika arkadaşlar. İletişim nokta P H P, evet. Şu anda yüz yirmi yedi sıfır sıfır ders, ders klasörüne bir girelim arkadaşlar, bakalım. Şimdi bilgisayar biraz yavaş. İletişim nokta P H P. Bakın arkadaşlar ne oldu? Bir divimiz oluştu. Şimdi buradan e, sayfayı tam kapladı. Sayfanın tam kaplamasının sebebi biz buradan genişlik, sabit bir genişlik değeri vermedik. Biz eğer altı yüz piksel bir değer verirsek o tam ortalar. Bakın arkadaşlar, ortalama başladı. Ve divin içine geliyoruz biz. Buradan I M C arkadaşlar, S R C ne diyorum? Bir resim kullanacağız sırayla. Bakın şöyle sırayla bütün resimleri alacağız. Önce birinci resmi aldık. Şu anda bunu kapattık. Sonra ikinci resmi aldık. S R C arkadaşlar. Neydi? İkinci resmi alalım. Bunu da bu şekilde kapattık. Şu anda üçüncü resmi de alalım. S R C arkadaşlar. Neydi? P H P ile çekseydik aslında daha mantıklıydı. Neyse, sıkıntı yok. Böyle I M C S R C bütün resimleri alalım bakalım. Neydi? Beşinci resmimiz, dördüncü resmimiz kapattık. I M C S R C arkadaşlar. Neydi? Buradan beşinci resmi alacağız. Beşinci resmi alacağız.
Ve I M C S R C ile ne oldu? Biz altıncı resmimizi aldık arkadaşlar. Şimdi sayfamızı yenileyelim ve bakalım. Şu anda ne oldu? Bakın arkadaşlar, çok gereksiz, çok e, ne oldu? Çok berbat bir tasarım oldu. Bunu engellemek için arkadaşlar, bakın resimlerin divinin içindeki resimleri ne olacağız? Resimlerin içindeki resimlerin özelliğini belirleyelim. Şuradan bakın her birine bir height dedim. Şöyle bir arkadaşlar yüz seksen verdik. yüz seksen piksel. Bir de genişlik olarak şöyle yüz seksen pardon yüz seksen piksel verdiğimizde ne olur arkadaşlar? Bir de her birinin arasındaki margin on piksel boşluk verelim. Bakın hepsi şekillenmeye başlayacak. Bir dakika. Şekillenmeye başlayacak. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi bakalım bakalım sorun nerede var? Resimlerim içindeki resimler dedim arkadaşlar. Şimdi sayfayı kaydetmemişiz. Kaydedip bakalım. Sayfayı yenilediğimizde arkadaşlar, bir dakika, sayfayı yeniledik ama nedense çalışmıyor. Pardon, buraya resimlerim değil resimler dedik. Kontrol S ile kaydedelim bakalım. Bakın arkadaşlar ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Şimdi bunun taşmasının sebebi neydi? Buradaki resim fazla olduğundan şöyle yapalım. Bakın width değerini düşürürsek bakın yüz elliye ben buraya da ne dedim arkadaşlar? Ben buraya yüz yirmi gibi değer verelim. dörtte üç. Şimdi ne oldu? Tamamdır arkadaşlar. Ee, bu divimizin ne oldu? Divimizin e, genişlik değerini de biraz düşürebiliriz. Şöyle beş yüz elli yapalım. Kontrol S ile yapalım arkadaşlar. Biraz daha düşürelim. beş yüz otuz yapalım. beş yüz otuz yaptık. Hatta on piksel daha indirebiliriz. beş yüz yirmi arkadaşlar. Kontrol S yaparsak tamamdır arkadaşlar. Ee, şimdi her bir resmini biz, biz gölge verelim. Pardon, gölge değil de border olarak bir solid verelim. iki piksellik, iki piksellik ve renginde beyaz yapalım. Bakın arkadaşlar ne oldu? Resimlerimiz beyazlaştı. Şimdi sebep gene aynı, buradan biz beş yüz elli verelim. Şu anda bakın düzelecek. Evet, beş yüz elli verdik. Düzeldi. Bir de bir outline verelim. Bir de bir outline verelim. bir piksellik. Ne olsun? Rengi C C C olsun. Ve bunda da isterseniz dotted verelim de arkadaşlar. Farklı bir Farklı bir efekt olsun. Şurada dotted vardı. Bir dakika. Dotted verdik. Belli olması için biz buraya dört piksellik verdik. Kaydettik. Bakın arkadaşlar şu anda tam belli değil ama neyse sıkıntı değil. Ne oldu? En son şuraya biz onların gölgesinde verebiliriz. Biraz daha üç boyutlu gözükmesi için box shadow beş piksel, beş piksel dedim. on piksel, rengi ne olsun? C C C C C C olsun. Pardon pardon altı yüz altmış altı verelim. Şimdi bakın arkadaşlar, bir de bunların gölgesi oluştu. Bakın görebiliyoruz az çok. Şimdi hatta bunun siyah yaparsak, siyah değil de şöyle farklı bir, bir dakika, farklı bir renk, şöyle koyu mavi bir renk yapabiliriz. Ne oldu? Daha hoş efekt oluşur. Bakın arkadaşlar ne oldu? Onların da gölgesi oluştu. Şimdi biz body kısmına resimlerime biraz gölge verebiliriz. Bunların da box shadow'dan Box Shadow'dan isterseniz biraz Box Shadow'dan şöyle bir onlara da gölge verebiliriz. Buna da iki piksellik, iki piksellik, on beş piksellik ne oldu? altı yüz altmış pardon dokuz yüz doksan dokuz verirsek çok güzel olur. Bakın ne oldu? Onda çevreden gölgesi oluştu. Bir dakika, bir yanlışlık mı var arkadaşlar? Şu anda hiçbir yanlışlık olmamasına rağmen bir dakika Kontrol S verelim. Bir hata mı var? Şu anda bir dakika arkadaşlar, bir hata sanki var. Bir dakika, hatanın nereden kaynaklanıyor? Bir dakika, sayfamızı yenileyelim bakalım hatanın kaynaklanma sebebi. Neyse arkadaşlar, bakalım buraya gelelim, tekrar biz yazalım. Şuraya box shadow yazalım. Şuraya box shadow. Oradan iki piksellik, iki piksellik, on beş piksellik, rengini de şöyle bir koyu bir renk verelim arkadaşlar. Kontrol S diyelim. Sayfamızı yenileyelim. Bakın arkadaşlar, arkadakinde bir gölge oluştu. Yalnız şu anda gözükmüyor. Biz bunu siyah verirsek daha kolay gözükür. Bakın arkadaşlar. Bakın şu anda bir gölgesi var. İsterseniz bunlara beş piksel yaparsak daha kolay gözükür. Şöyle beş piksel yaptık mı daha düzenli gözükür. Bakın arkadaşlar ne oldu? Daha düzenli gözüktü. Şimdi biraz daha uzatalım. Uzak olsun. yirmi piksel pardon.
Şuraya bir yirmi piksel uzaklık verelim. Hatta yirmi beş piksel biraz daha uzakta gözüksün arkadaşlar. Şimdilik tamam oldu. Böyle çok güzel oldu. Devam ediyoruz. İsterseniz buraya ne olur? Beyaz bir çizgi de çekelim. Bakın nedir? Border left diyorum. Border left diyorum arkadaşlar. Buradan da bir piksellik ne olsun? Ee, solid olsun. Rengi ise E E E olsun. Kaydedelim. Pardon, sağdan arkadaşlar. Bunu soldan değil de right yazdık. Ne oldu? Onun sağında bir çizgi oluştu. Bakın arkadaşlar ne oldu? Bütün kenarlar burada mavi. Burada ise beyaz oldu. Bir de arkadaşlar ufaktan bir kenarları yuvarlayalım. Şöyle border radius diyelim. Buna da bir beş piksellik bir yuvarlama yapalım bakalım ne olacak. Şimdi beş piksellik arkadaşlar bakın hafiften yuvarlama oldu. İsterseniz biz bunu on yapalım daha iyi gözüksün. Bakın arkadaşlar on, on yaptığımızda daha iyi gözüktü. Hatta bunu biz şöyle sizin görebilmeniz açısından yirmi piksel yapalım. Bakalım arkadaşlar. Bakın yirmi piksel yaptığımızda daha iyi sonuçlar aldığını görebiliyoruz. Şimdi devam ediyoruz. İsterseniz resimlerin resimleri biraz ne oldu? Border'ını biraz dört piksel yapalım. Daha iyi görebilelim diye. Bakın arkadaşlar ne oldu? dört piksel daha iyi oldu. Bir de outline verebiliriz. Şurada biz kenarları silmiştik. Şuraya bir bir piksel verdik. Kontrol S dedik. Burada ise resimlerin bakın ne oldu? Kenarlarda tırtıklı olmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bakın sadece C S S ile bunu kullandık. Biz devam ediyoruz. Ee, şimdi e, bu az ne olacak? Perspektif şeklinde görecek. Biz ona, ona gelelim arkadaşlar. Buradan transform diyoruz. Bakın transform diyoruz arkadaşlar. Perspektif özelliğini pers-, perspektif arkadaşlar. Şöyle bir dakika, perspektif özelliğinden neydi arkadaşlar? Ben şöyle bir altı yüz piksellik veriyorum. Bir de arkadaşlar rotate olarak ne oldu? Biz rotateZ olarak şu anda kırk beş derece bir eğiklik verelim. Kontrol S yapalım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bir hata meydana geldi galiba arkadaşlar. Hatta şunu şöyle yapalım. Bakın perspektif değil de kontrol S yapalım.
Bakın arkadaşlar, sayfa dönmeye başladı. Çok döndü. Buradan isterseniz otuz beş diyelim. otuz beş diyelim arkadaşlar. Şu anda otuz beş. otuz beş iyi oldu. Hatta otuz beş yirmi beş diyelim bakalım. Ne olacak? Tamam, şimdi arkadaşlar şu anda iyi oldu. Ee, şimdi buraya geliyoruz. Bir de bunun üstüne gelindiğinde, resimlerin üstüne gelindiğinde ne olacak? Sadece aynısını kopyalıyoruz arkadaşlar buraya. Bakın aynısını kopyalıyoruz. Kod yazmamıza gerek yok. Ne olur? Derecesini sıfır yapıyoruz. Şimdi pardon, sıfır derece. sıfır degree yani. Şimdi kaydedelim arkadaşlar. Sayfa yenileyelim. Üstüne geldiğinde bir dakika arkadaşlar. Burada bir hata var. Bunu hover yapacaktık. Şimdi kontrol S yaptık. Sayfamızı yeniledik arkadaşlar. Bakın üstüne geldiğinde doğrulmaya başladı. Bunu ben ne olsun olmasını istiyorum arkadaşlar. Saniyeli bir şekilde, animasyonlu bir şekilde olmasını istiyorum. Onun için buraya transition all diyorum. Kaç saniyede arkadaşlar? Bir saniye olmasını istiyorum. kontrol S yaptım. Buraya geldim. Bakın arkadaşlar, üstüne geldiğimde ne oldu? Bu şekilde oldu arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar ters taraftan da dönmesini sağlayabiliriz. Bakın ne oldu? Bu şekilde güzel bir işlem yaptık. Ne olabilir? İsterseniz biz bakın şuraya üç yüz altmış derece dersek arkadaşlar ne olur? Bir tur döndürmüş olur. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tur döndürdü. Bu, bu ders buraya kadardı arkadaşlar. Bir, bir sonraki derste arkadaşlar biz bunu ne, ne yapacağız? Artık bunu perspektif, perspektif bir şekilde döndüreceğiz. Yani şu anda saat yönün, saat yönünün tersine döndürüyor. Biz yatay olarak bir döndürme yapacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın.